Aa bak burada ne var? Van Damme. İzleyelim mi?
Olur.
Nasıl da hemen olur dedi ya. Aşk olsun. Hah. Selvi boylum al yazmalım. Aşk filmi, bunu izleyelim.
O da olur tabii de. Ya o filmin sonu çok acıklı bitmiyor mu?
Ha, yani. Evet. Hmm. Hah buldum. Salak Milyoner. Ay komedi, sıkılmayız da.
Ee, biliyorum ben o filmi ya. Bunlar şimdi dört arkadaşlar. Birinin bahçesine mi ne giriyorlar, define mi ne gazacaklar, öyle planlar. Ya da boş ver izlemeyeyim ya. Çok saçma bir film o. Yok adamın bahçesine girecekler de, adam fark etmeden define gazacaklar de. Mantıksız bir şey yani.
Of, ben pes ediyorum. Gideyim de çay koyayım bari. Ama sen de ben gelene kadar güzel bir film seç.
Tamam ben güzel bir film seçerim, sen merak etme. Zümrüt, ben hangi filmi izleyeceğimizi buldum. Nasıl sence?
Aa, Ghost bu. Güzel film seçmişsin. Ben çok severim bu filmi.
Yani daha önce izlemedim ama kapağını görünce beğendim. O yüzden şey ettim yani.
Güzeldir, güzel. Birbirini çok seven bir çiftin hikayesini anlatıyor. Gerçi adam filmin başında ölüyor ama sonra kadını hayalet olarak sevmeye devam ediyor. Bir nevi ölümsüz aşk yani.
Ya ölümsüz aşk demek. Güzelmiş. Zümrüt.
Hah.
Ben diyorum ki, acaba diyorum filmi izlerken ne diyorum mısır mı patlatsak diyorum. He? Hani böyle şehirde insanlar sinema izlerken mısır patlatırlar ya. O yüzden.
Olur. Patlatırız. Seni mi kıracağız?
Ha, bum, bum. Ta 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 tar. Tiu, tiu, tar, tiu.
Mermim bitti. Kımırcık Efe. Mermi gönder eve.
Mermi kalmadı. Sırma Efe.
El bombası gönder eve.
El bombası da kalmadı Sırma Efe.
Yardım gelmiyor mu?
Yardım da gelmedi Sırma Efe. Yardım da gelmedi.
Elde yok, avuçta yok. Çıkmışız bir yolu. Sade kendimiz çıksak neyse. Bir de başkalarını takmışız peşimizi. Onlar da inanmışlar bize. Tamam demişler. Kabulümsün demişler. Ama yoksulluğu tosladık işte. Çok fena tosladık hem de. Emme boyun eğmek yok bizim kitabımızda. Olsun mermimiz kalmamış olsun be. İnancımız var bizim. İman dolu göğsümüz var bizim. Yoksulluğa mı yenileceğimişiz biz? Takarız süngüleğimizi. Göğsümüzü siper ederiz be.
Helal olsun. Helal olsun. Helal olsun.
Ah! Vuruldum. Hem de kalbimden vuruldum. Ah, ah, ah.
Dayan Sarıklı Efe, yaranı sararım ben senin.
Yo yo Kıvırcık Efe. Kurşun yarası değil bu. Aşk yarası aşk. Herkes gibi. Ben de bir kurşun yedim emme. O kurşunu sıkan bilmiyor ki kimin kalbini vurduğunu. Belki o kurşunu başkasına sıktı ama. Belki o başkasını vurmak istedi. Ama geldi beni vurdu. Can evimden vurdu beni. Vurulmaz dinen. Sırıklı Efe'yi kalbinin orta yerinden vurdu.
Ne diyorsun sen? Sarıklı Efe ne vurulmasından bahsediyorsun?
Ben ne dediğimi biliyor musun Sığma Efe? Ee, vuruldum ya. Saçma sapan konuşmaya başladım yine. Kıvırcık Efe, daha fazla uzatmadan yaramı sağ sen benim. Oğlum ne karıştırıyorsun? Doğaçlama yapıyoruz ya lan burada.
Niye vuruluyorsun sen? Sen niye vuruluyorsun?
Karıştırma sen, sağ hemen benim yaramı.
Buradan vuruldum, buradan.
Korkacak bir şey yok Sırma Efe. Sarıklı Efe iyi olacak. Yalnızca ufacık bir sıyrık bu.
Bu iyi haber işte. Bir değil, bin sarıklı Efe de vursanız, vimeyiz bu vatanı size. Vimeyiz!